Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cranxiel. Bugün sizlerle birlikte PlateUp oynayacağız. PlateUp hepinizin bildiği üzere benim çok sevdiğim bir oyun. Ee, ben dün tek başıma oynadım. Bu pezevenk diskolara falan gitmişti. O yüzden tek başımaydım. Orada yalnızdım arkadaşlar.
Parti. Dün, dün ben de kendime partiledim.
Yapayalnızdım. Evet.
Kendime kardeşimle balon oynadım.
Evet. Şimdi bugün Türkiye hindi yapacağız. Ve bunu otomatik yapacağız. Ama şimdi Dinçer, senin bilmediğin bir şey sana söyleyeceğim. Burada oynayacağız.
Ben bilmediğim bir şey bu dünyada yok.
Turbo modda Türkiye. Ne diyorsun?
He. Türkiye ne kadar hızlı çöker. He.
Vallahi deneyelim. En kötü video on dakika olur. Hiçbir şey olmaz. Bana fark etmez. <laughs>
Abi, gerçek hayat iki bin ondan sonra Türkiye'nin yıkılışı.
Evet. <laughs> Ne alakası var ya? Ne, ne alakası var? Bir dakika, bir dakika. Bunun konuyla şimdi ne alakası var? Ee, şimdi Türkiye için bize bir... Dur lan. Bir dur lan. Bir dur lan. Enayi. Türkiye için bize portioner lazım. O tek lazım. Mutfak benim. Servis yapan da benim. Sen sadece bulaşığı alıyorsun, yıkıyorsun, bitti.
Bir dakika lan. Tavuğu bunun içinden pişirmemişti geçen bu şerefsiz. Bunun tavaları nerede?
Buradan, oradan tek.
Bu böyle değildi.
Böyleydi.
Aa, aa, aa yok. En sonu tavukla oynadığımızda şeydi. Ee, ne denir? En son tavukla oynadığımızda tavuk sonradan gelen yan yemek olarak gelmişti. Okey okey. Sadece tavuğun olduğu bir bölüm oynamamıştık hiç.
Şimdi o bokun deski aç. Oyunun başında kullanırız. Al mutfağını nasıl yapıyorsan yap şey yani yıkamayı nasıl yapıyorsan yap. Şöyle bunları yerleştiriyoruz. Bize hemen bir portioner lazım, onu biliyorum sadece. Çok acilinden portioner gerekecek. La yemekleri ben yapacağım, kaçma yemek yerine.
Hmm. Harbi?
Servisi de ben yapacağım. Sen sadece alıyorsun bulaşığı, yıkıyorsun, buraya atıyorsun, bitti.
Hadi başla.
Milleti ara bir de. Ara. Yarısını arayabilirsin. üç dört tane şu arama. Yeter. Yeter.
Nasıl, çok hızlı değil, değil mi?
Baya baya. Burası dar oldu ama. Ha. Şöyle. Bunun çöpü için bir şey yapmamız gerekecek ama. Ne bunu bekliyorsam ki mal gibi.
Bence bunu da verebiliyoruzdur ya yesinler.
Onlar çorba falan yapılıyordu hatırladığım kadarıyla. Go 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 go. Lan. Heh. Easy peasy.
Hani yemek yavaş pişince turbo modunda bile yavaş geliyor lan ona.
Yok da oyunun başındayız, o yüzdendir. Şimdi o çöp kutusunu yaklaşmamız lazım.
Cevize çöp kutusu lazım.
Ve bize kendi kendini yakan bir çöp kutusu vardı lazım aynen.
Oğlum bunu nasıl otomatikleştirmeyi düşünüyorsun?
Yaparım ben. Dur.
Ha boktur. Nereye dur?
Soldaki. Ne diyor? Chop cranberries and şeker ekle. Yaparız. Ya onu da yaparım kardeş.
Bütün oyunun amına koydu ya. Ha, şeker ilk defa görüyorum lan oyunda.
Oyunda şeker varmış harbiden.
Oh yeah.
Bu sadece ikisini birleştir mi veriyoruz? Olay o mu?
Expected groups artı altı al. Nedir o? Ha, iki kişiyiz diye.
altı artı altı. Yani altı artı altı demek. Bir practice alsana.
Bir dakika. Chop cranberries and add sugar. Ha, cranberries'e şey yapıyorsun, doğruyorsun, üstüne şeker ekliyorsun. Ha.
Bu kadarmış. Tamam. Bu da yapılır, basit.
Bu yan yemek olarak mı var bu?
Vallahi galiba yan yemek. Bir dakika, kartlar nerede? Dur. Aktif kartlar.
Ama turkey diyor oğlum, sosu direkt üstüne dökmemiz lazım. Bu sosu yapıyorsun, sonra sosu turkey'nin üstüne döküp pişiriyorsun herhalde.
Kartları nasıl çeviriyorduk lan böyle?
D'ye bas.
Aa aynen, soslu diyor. Sosmuş bu. Tamam. Şimdi şurada bir hemen rol atalım.
Atma atma, şimdi niye atıyorsun?
Metal table için oğlum.
Ha, bunu anca site'lar kalkıyor.
Senin ben kafanı.
Oğlum bunu anca site'lar kalkıyor. Bak bu iyiymiş. Daha sonra alınabilir.
You like sites are optional diyor ama.
İşte optional.
Site alabiliyorlar ya, alıyorlar demek istiyor.
Olsun, optional oluyor.
Arkadaşlar bu çocuğun matematiği yok.
Oğlum optional diyor.
Bakmayın.
Optional. Daha az istiyorlardır.
İngiliz, İngilizcesi de yok. Optional'ın ne anlama geldiğini bilmiyor da.
Oğlum optional istemiyorlar. <laughs>
Çocuğu bir de K P S S'ye girecek İngilizceden.
Oğlum optional istemiyorlar demek, bitti.
Bir sos hazır abi.
Şimdi hepsi mi sos isteyecek ama sorun orada.
Yok, onu açıp bakacağız işte. Bakalım.
<laughs> Normal istiyorlar.
Bunlar normal istiyor. Oğlum bir de sosu direkt böyle mi ekliyoruz yoksa? Ay yok, pişirdikten sonra.
Pişirdikten sonradır lan. Bir tanesi soslu istiyor. İşte şimdi sıçtık.
Aa, şunun parçasını aldıktan sonra sosu mu ekliyoruz? Yoksa tavuğu komple mi soslu?
Bence parçasını aldıktan sonra bir dakika. Tabaklamam lazım. Aynen parçasını aldıktan sonra.
Oha.
Daha ama çok dert değil ya. Basitmiş. İki tane, iki tane soslu lazım. Sos. Gemi sos. O mutfak benimdi sen. Ho ho sonra alıyor yok mutfak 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 diye.
Lan sos yapıyoruz işte.
He, bir dakika. Metal type tape çözata kalmış ya. <laughs> Onu adam oturmuş ya orada şimdi gördüm.
İnanılmaz. Birinci gün, günden nasıl sıçılır?
<laughs> Vallahi nasıl sıçılır.
Şu breakfast'ı mı alsak acaba? Kolay gibi görünüyor lan. Yumurtayı pişir, ekmek ekle, gönder.
<laughs> Breakfast'ta ekmek yapıyorsun işte.
Tamam işte ekmeği pişir, yumurtayı pişir, gönder.
Tost ekmeği.
Bas.
E, tost yapıyor. Önce ekmeği pişiriyorsun sonra böldüğün ekmeği pişiriyorsun. Bak öyle öyle diyor.
Ha, bölüyor. Ekmeği pişiriyor sonra şey yapıyor.
Aynen.
Boşu boşuna paramızı harcadı. Diğerler research desk'i alamıyor.
Oğlum siktir git buradan. Burası benim yerim. Sen yerin burası ama. Heh.
Bari şunu bir, bir tık daha şey aşağıya al.
Let's go baby. Yeni tatlar lazım bize. Yeni damak tatları istiyorum ben.
Mütefe.
Lan şunu bırak ha.
Mütefe.
Okey. İki soslu isterler. İki tane soslu, iki tane soslu geliyor. Herkes mi soslu istiyor? Bu ne? Abi hepsi soslu istiyor. <laughs> Soslu soslu. İki soslu, iki normal. Dur siz de siz. Dört tane soslu ebesin o. Oha. Hindi mi yiyorsun, sos mu yiyorsun zam? Böyle bir şey olamaz.
Yandı lan.
Ya adam yaktı aşağıda. <laughs>
Hani mutfak sendeydi gör.
Oğlum hem mutfak hem servis böyle. <laughs>
Neyse ben bunu çöpe atıyorum, sen burada oyalan.
Ya arkadaşlar bok etmişsiniz buraya. Yakışıyor mu?
Evet.
Ayıptır ya. Yazıklar olsun ya. Gören de diyecek Türkiye'de yaşıyorlar ya.
He ya, de hindi yiyorlar ya.
Aşağıda var, aşağıda var. Hepsi kullanmasa daha hızlı şey yapacak.
Yok. Sosu otomatikleşme bayağı kolay bu arada. Bir combiner bir de blender lazım. <laughs> Hayda. Sağdakini alsak patlarız. Soldaki ne diyor? Pumpkin soup. Of.
Al al. Speedrun yapıyor zaten ha soldaki.
Şimdi. Hmm, sıçışıyor. Soğanla suyu koyuyorsun.
Tamam tamam geç.
Pişiriyor. Bu dinçerin olsun ya.
Ha Allah Allah niye acaba ya?
<laughs> Ben tavukçu Hasan dayıyım sadece.
Tavukçu Hasan geli ortasını atı Kılıkçı Hasan vış vış vış.
Tavukçu Mehmet. Aha geldi portioner. Mikser de geldi. Ama ben bunu istemiyorum. Şu an istemiyorum. Şaka yapıyorum. altmıştır lan, ben bunu alırım. Bir dakika. Sen kaçsın? Ha sen yirmisin tamam. Böyle bunu sakla burada. Ulan portioner geldi yine ya. Neyse.
Ya bu çocuk bir susma. Sen niye bunu buraya bıraktın şimdi?
Dur. Onu sanlamaz.
O combiner değil ha.
Tamam, portion'ı tavuğu buraya koyacağım. Buradan alacağım, götüreceğim.
Çok mantıklı. Bu adam bazen beynini kullanıyor.
Hmm, şöyle yapalım. Tavuk yerini yukarıya yapalım.
Beni şaşırtıyor.
Senin çorbayı da aşağı yapalım. E, mutfağı ikiye bölelim direkt.
Bir de sadece üç üç masa yapak. Şurayı açık bırakak. Çöpü götürüp getirmek için açık kalsın burası.
Okey.
Yapma yapma.
E şu tavuk yeri yukarıda.
Niye yukarıya kaldırıyorsun?
Bunlar da aşağıda olsun.
Yok gerek yok. Hepsi burada kalsın. Ne gerek var ama. Aynı yerde pişiriyoruz zaten.
O zaman. O zaman.
Oraya aç. Aşağı bırak şuraya.
Dur.
Şuraya bırak.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Buradan buraya atıyor.
Yani şeyi burada da yapıyorduk. Niye fantazi yapıyorsun?
Tamam, burada daha yakın oluyor. <laughs>
La ben yakın oluyorum ya, manyaktır nedir? Valla seni öldürürüm ha.
Oğlum daha yakın oluyor.
Hasta da nedir? Şuradan hem buradan alabiliyorsun hem buradan alabiliyorsun. Niye böyle şey yapıp döndürüyorsun kendini?
Neyse hadi öyle olsun. Tatmin olmadım ama neyse.
Yemin ben bu çocuğu anlamıyorum ya.
Bu şey nasıl yapılıyor?
Şimdi öğreneceğiz.
Dur practice.
<laughs>
<laughs>
Şimdi su doldur. Soğan ekle. Direkt soğanı at üstüne.
Soğan bu mu lan?
Soğan soğan. Soğan. O pumpkin'dir ha. Şimdi git onu pişir.
E B'sin örekesiymiş. E B'sin örekesiymiş kanka.
Şimdi çıkar şuraya. Pumpkin'i böyle ek, doğradığın pumpkin'i ekle. O değil. O değil. Pumpkin.
Ha, o da çöptür. O da ayrı sıçır.
Şimdi bir daha ekle. Şimdi bir daha pişir. Aynen bu da çöp.
He.
Onda portion portion alıyorsun işte. üç tane çıkıyor normal.
Peki bir dakika, bir dakika, bir dur, bir dakika. Aynen bu da işe yarıyor. Daha sonra bundan su dolduruyorum.
Sen yine su dolduruyorsun. Yine pişiriyorsun. Yine pumpkin doğrayıp içine ekliyorsun.
Allah kurtasını içer. <laughs> Bu sosu ben burada dışarıya vereyim. Burada yaparız direkt ya şurada bir yerde. Pek zor bir şey değil.
Buraya ulaşamıyorsun. Gerçi ulaşabiliyorsun.
Böyle. Tamam. Let's go.
Ya var ya şu an kodumu veriyorsun. Onun yanına bir de şey var ya. Başka bir tane daha oven ver.
Ya oven ya.
Bırak. Lan ben bunu daha pişirmem. Allah kahretsin.
Oh şey istiyor. Şey. Oh bu da istiyor. Oh bu da hepsi istiyor ama.
Ha, al,
Bu bir de daha şey değil mi? Başlangıç şey mi ya? Siktir ha. Yarraydık.
hadi tavuk. Hadi piş reis. Sen o portionları koyduğun yeri sana monte edeyim.
Oğlum patlayacağız. Patlayacağız.
Ha bir kere şunu yapınca hızlanıyor ya. Suyu pişirmesi en başta yavaş oluyor.
Dur. Beynim durdu.
Lan şukur şukur. Çık. Heh.
Arkadaşlar bir bölümde sana geldik. Umarım eğlenmişsiniz, beğenmişsiniz. Kısa bir bölüm oldu ama. <laughs> Yok abi, bu yapacağım bir iş değilmiş ya. <laughs>
Çok yemek alınca çöp oluyor böyle.
Ondan değil, hem şey en başta çorbayı içiyor, daha sonra yemek sipariş veriyor, daha sonra bir tatlı falan gelse tam sıçrardı. Baksana şuraya. Ee, biz bir tane daha bölüm çekeceğiz birazdan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
Hoşça kal.